Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün arkadaşlar böcek saklambaç oynuyoruz. Yanımda Görkem var. Hoş geldin aga.
Hoş bulduk aga, ne haber?
<laughs> <laughs> Bugün arkadaşlar böcek saklambacı oynuyoruz. Oyun gerçekten çok çok güzel. Hatta şöyle hemen başlatayım. 8 dakika falan arkadaşlar, 8-9 dakika insan olacağım. 8-9 dakika civarında arkadaşlar böcek olacağım. Oyun cidden arkadaşlar baya güzel ve Görkem.
Aga oyun çok zor ya.
Aga, oyun baya bir zor.
Güzel. Güzel de.
Böcek olarak baya bir zor. Çıkar kafanı oradan. <laughs> Bir dakika, C ile falan eğiliyoruz. Tuşları tam olarak ben alışamadım. Bir dakika, sen neredesin?
Aga şu an kafama tabak hazırladın değil mi be?
Yok lan, yok yok yok, harbi bir şey yapmadım ya.
Biliyorum oğlum. Kafama tabak gelecek ya.
Ben hiçbir şey yapar mıyım oğlum? Ben hiçbir şey yapar mıyım öyle?
Bak şimdi.
<laughs> Bir kafanı çıkar bakayım oradan. Hadi lan.
Baba Pro ya.
Ben neredesin? Aşağı mı indin yoksa?
Ananı avradını.
Neredesin lan?
Anam.
Ciddi misin?
Kaçtım oğlum.
<laughs>
Abi elime sinek geldi, bir dakika. Oyun oynarken elime sinek geldi.
Sinek mi olacaksın yoksa, bir dakika. Neredesin sen bakayım?
Abi ne oluyor? Ahmet Pro olmuş abi.
Bir dakika, şu şey açamıyor muyuz? Şu radyo değiştir ya, tamam. Oyunun müziği leş gibi. Ben kırıntı buldum bu arada, bir tane çöp şey, yemek kırıntı falan filan buldum. Oyundaki amacımız arkadaşlar kırıntı yapıp böyle doğruyoruz, böyle kendimizi falan filan arkadaşlar, böyle bir kalıntımızı falan bırakıyoruz, sıçıyoruz. Her şeyi yapıyoruz yani oyun gerçekten çok güzel. Bu arada sinek falan yersek de uçuyoruz. Şimdi neredesin aga?
Aga tavaların yanına falan geldim ya. Kendimi kötü hissediyorum.
Neredesin oğlum? Göremiyorum oğlum ben seni. Gözük lan bana bir kere.
İşte olay zaten görmemen gerek.
<laughs>
<laughs>
Oğlum gözük gözük gözük. Vallahi harbi bir şey yapmayacağım ya.
Abi çok tipsizsin be aga ya.
Ciddiyim, bir şey yapmayacağım. Şaka maka harbiden bir şey yapmayacağım. Kafa salla bana, vurmayacağım. Aha bak, kafa salla bak bak.
Tamam aga. Bir
<laughs> Vurmuyor vurmuyor, bekle bekle. Kafa salla bana, vurmuyorum. Vurmuyorum.
dakika sallayacağım aga.
Salla kafa. <laughs>
<laughs> Gözüküyor mu? Ne haber aga?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Aga kafanı tezgaha vuruyorum lan yavaş. Abi öldüm. Abi hile var. Ben çıkıyorum.
Abi bokun çıktı, dur dur dur. Dur bekle, sana bir sürprizim var. Aşağı mı indin lan? Aha.
Abi Allah.
<laughs> Ses çıkartıyor lan.
Allah öksürüyorum lan.
Yavaşlıyorsun oğlum.
Kanser oldum. Bir dakika, bir dakika kanser oldum.
<laughs>
Kanser oldum.
Abi what the fuck?
Dur dur.
Arkadaşlar oyun çok güzel. Bizden daha yeni oynuyoruz. Hani bir 10-15 dakika falan filan oynadık. Tam bilmiyoruz oyunu. O yüzden dolayı biz de keşfediyoruz, bir dakika.
Abi oyun bayağı zor yalnız aynı zamanda ya.
Bayağı zor da oğlum.
Ananı.
<laughs> Öksürüyor oğlum, çok leş gibi ses çıkıyor anasını satayım.
Abi gene boğuldum ya, lanet olsun.
Aha. Hadi lan.
Nerede olduğumu anlamadım ki şu an. Avel gibiyim ya.
<laughs> Tepedesin oğlum, tepede. Dur bakayım, burada ben şeyi görmüştüm galiba. Silah mila olması lazım burada. Pompalı ateş edebiliyor muyuz? Bakayım şöyle bakayım.
Kanka ateş etmiyor ya. Ben denedim onu.
Harbi mi diyorsun? Aha, normal vuruyor lan.
Anca vuruyor böyle, pompalı vurmaya çalışıyor.
Neredesin sen bakayım? Neredesin?
Aga tavandayım, tavana bak.
Hani? <laughs> Neredesin oğlum?
Göremiyorum aga.
<laughs>
<laughs> Kaçıyorum lan.
Neredesin oğlum?
Bilmem ki.
Ağzına sıçayım Görkem.
Aga yerde geziyorum, yerde, yere bak.
Ciddi misin bakayım? Abi yalan atıyorsun anasını satayım.
Bak aga.
Tepelerde dolaşan yerde diyor. Yerde <laughs> tepede dolaşan yerde diyorsun. Neredesin oğlum? Bak yemin yerini göstereceğim sana bak.
Aga şu an tavana çıktım ya.
Mermerde bir de kaloriferin altında bir tane şey var yani. Yem var yani, onları yiyip doğurabilirsin. Bence.
Kaloriferin altında yem varmış aga şu an. Baktım da harbiden varmış yani.
Neredesin sen şu anda? Elime bak lan. Şey, garip elim var ha. Neredesin? Oğlum.
Kırıntı yok ya.
Neredesin? Oğlum.
Buzdolabının oraya bak aga.
Ha bu gördüm gördüm, bak bak bak, gel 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 gel.
Buzdolabının oradayım.
<laughs> Gel gel.
Dur dur.
<laughs> Gel oğlum.
Buzdolabının oradayım, sen oraya bak.
Hadi oğlum neredesin?
Aha ne buldum.
Neredesin?
Bir dakika dur dur dur.
Neredesin oğlum sen?
Aga bir dakika yanlış yere geldim, bu ne? Hah.
<laughs>
Aga bir dakika kafama bir şey atma ya. Sinek olayım oğlum, dur dur sinek göster.
Hayır oğlum. Saklanıyorsun yarım saattir.
Ananı öldüm.
Geber anasını. <laughs> Geber geber. Masaya gel masaya bak, vurmayacağım, masaya gel.
Aga sinek olacaktım ya, dur ya.
Masaya gel masaya. Masaya gel, vurmayacağım diyorum ya, şu masaya gel ya.
Tamam geldim masaya, hadi gel.
Tamam gel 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 gel. Gel masaya gel masaya.
Bilmiyorum bir dakika boyum yetmedi.
Gel masaya, ben sana ayağına kırıntıları getireceğim direkt. Geldin mi?
Dur.
Gir bakayım şunun içine bak. Gir şunun içine. Hay taban değil, şu plastik.
Oğlum serbest mi yapacağım beni?
Hay şunun içine gir, şunun içine. Gir şunun içine. Lan o değil, şu plastik şey bak, şu var ya, şunun içine. Gir onun içine. <laughs> Gir gir.
Really? Really?
Gir gir, bir şey yapmayacağım lan, gir. Lan gir.
Fuck you.
<laughs> Ağzına sıçtım böceği seni.
Fuck you, kaçıyorum. <laughs>
Ağzına osurdum böceği. Neredesin oğlum sen? Oğlum sen illa çıkacaksın dışarı.
Yemezler. Abi bütün dünyayı döktüm başıma ya.
Oğlum sen var ya, sen öleceksin oğlum illa. Harbi diyorum öleceksin.
Abi
Şu anda bakıyorum şöyle de bir.
kırıntı yok abi, temizlemişsin her yeri ya. O ben girmeden temizlemiş abi.
Oğlum kaloriferin altında ve mermerde diyorum. Mermerde camın orada diyorum oğlum.
Şike var.
Neredesin bakayım sen?
Abi kaşıkların içine gireceğim bir dakika.
<laughs>
Çıkamıyorum. Ananı avradını ananı avradını.
Neredesin? <laughs>
Kaşıkların içine girdim. Lan çıkamıyorum buradan.
Aşağıya fırlattım seni, dur bakayım. Lan? <laughs>
Abi çok kötüyüm ya.
Abi ben kaloriferin altında diyorum. Oraya gitsene, başka hiçbir yerde bir şey yok oğlum.
Kaloriferin üstü oğlum orası, şimdi gördüm. Kaloriferin üstü orası ya.
Üstünde de var, altında da var.
Altında da mı var?
Ha? Neredesin? <laughs> MLG Kettle fırlatıyorum.
Abi çok iyisin lan. Yok oldum ya.
MLG Kettle. Oğlum adam olacaksın. Bak şimdi.
Yok oldum.
Fırlatıyorum. Aa, tutmadı. Hadi. Neredesin? Aha. Aha. Gel oğlum buraya.
Ezecek beni. Ananı.
Neredesin oğlum? Aha ezdi.
Abi.
<laughs> Ayağıma <laughs> adam olacaksın.
Ezdi mi beni?
Ha.
Ezdin değil mi beni?
Ezdim. Ağzına bile sıçtım.
Ayağınla.
Bir dakika bakıyorum bakayım şuralarda neler var şöyle.
Oğlum kafama düşüyor lan attığın şey.
Bak şimdi sen ne yapacağım? Hazır mısın? Hazır mısın?
Değilim aga.
Hazır mısın?
Aga ne yapıyorsun aga, o ne?
Hazır mısın?
Abi.
<laughs> Böcek kızartması, böcek kızartması hardcore yaptım sana.
Hardcore ya.
Bir de ses çıkartıyorum biliyor musun? Elime bak lan. <laughs> Aga elime bak, elime bak yukarıdan.
O, elin 2 santim bu arada ya.
Yukarı çık, bak yukarıdan elime bak, elime bak. <laughs> Abi aha bitmiş lan sprey. Bakayım bakayım şuralarda neler var. Adam olacaksın böcek.
Abi.
Bizim yeğeni hava atmışsın.
<laughs> Yok oldum.
<laughs> Hacı o değil de. Bakayım başka bir şeyler var mı böyle fırlatacak falan filan ya. Aa bir tane daha sprey çıktı, güzel.
Oğlum, oyun çok kötü hissettiriyor lan kendini böyle insana.
Güzel bakayım. Neredesin sen?
What the fuck? Nasıl öldüm oğlum?
Neredesin? Sen base'de mi? <laughs> Base'inde yaktı.
Abi base'inde yaktı beni. Yok böyle bir şey.
<laughs>
Abi.
Abi bir dakika şu spreyi alayım.
Ben çıkıyorum ya.
Hayır oğlum öyle bir şey yok. Aa sprey bitti.
Kendi base'imizde bile rahat yok. Bu nedir moruk ya?
<laughs> Oğlum bekle seni. Bir dakika. Bence bir ara senin taktiğin vardı. Perde arkası taktiği bakalım. Bence onu yap. Bence perde arkası taktiğini yapmalısın. Aha bir şey yiyorsun lan. Ana!
<laughs> Yemek yedik ben karnımı doyurdum.
Neredesin?
Bir öğün yemek yedim aga.
Nerede? Mermerdekini mi yedin? Neredesin?
Mermerdekini yedim aynen.
<laughs>
<laughs> Tam yiyemedim ama.
Oğlum onu bitirmen lazım. 2-3 tane yedikten sonra doğuruyorsun, bir yaşam hakkı daha kazanıyorsun. O doğurduğun yerde tekrar doğuyorsun öldüğünde.
Kanka 10 dakikada oyunun prosu oldum be.
Vallahi billahi. Bir dakika.
Flamethrower'ı falan atıyor üstüme ya.
Oğlum çık lan ortaya. Neredesin oğlum sen? Kaloriferin altında da yoksun.
Aga etrafa rastgele sık şeyden. Alev makinesinden ölüyorum zaten direkt.
Allah Allah. Oğlum bitti ki, sprey bitti. Kalmadı. Şu anda çanak kaşık var da bir dakika seni arıyorum şu anda. Aa sinek oldu.
LOL.
Vallahi.
<laughs>
<laughs> Ya mal bir dakika. Neredesin lan? Lan!
Onun avradını ya.
Ona!
Yok artık be.
Üstüme çarptın lan.
Yok artık ya.
<laughs> Üstüme çarptın, direkt öldün.
Abi üstüne mi çarptım?
He?
Allah Allah. Kafama tabak geldi gibi gördüm ben ama.
Ne bileyim havada herhalde MLG hareket mi yaptık? Ne yaptık anlamadım şu anda.
Abi çok çok fena öldüm ya. Yok oluyorum.
Abi. <laughs>
Abi ne yapıyorsun orada lan? <laughs>
Oğlum neredesin oğlum sen? Sen neredesin lan? Adam olacaksın oğlum.
Dojladım yalnız bardağı.
Sen bir <laughs> harbiden yalnız harbiden doşladın yalnız da bir dakika.
Bardağı dojladım.
Bir tencere alırsan var ya GG oğlum gel lan buraya. Bir dakika bir tencere almam lazım.
Abi hiç oynayamıyorum ya.
Cif var, cif var. Bir dakika.
Aa bu ne? Nereye girdim?
Nereye girdin lan? Dolabın içine mi girdin yoksa?
Değişik bir yere girdim abi.
Dolabın içinde misin?
Bilmiyorum, dünyanın sonuna çıktım galiba.
Harbi mi diyorsun? Neredesin?
Ahmet çok fena bakıyorum be oğlum. Videoda diye hardcore yapıyorsun değil mi?
<laughs>
Kesiyorum ya.
Böyle oynamıyordun oğlum 2 dakika önce.
O. <laughs> Oğlum yani biz iyi oynarız yani. Bu böcek işleri, saklambaç işleri bizden sorulur, bir dakika.
Belli.
O değil de.
Ahmet Akın'ın ikinci mesleğini belli oldu beyler. Böcek öldürme mesleği.
Saklambaç. <laughs>
İtina ile Kara Fatma öldürülür ya.
Neredesin oğlum sen? Oğlum onları öldürünce 100 tane daha doğuyor öyle. Yumurtaları falan saçıyorlar etrafa.
Kanka gördüğün ilk anda öldürmezsen GG oldu evin. Evi sal.
<laughs> Oğlum artık evi onların üzerine yapıyorsun.
Harbiden öyle yani. Aynen.
Neredesin oğlum sen?
Aga silah buraya niye, nasıl attın, manyak mısın ya?
Oğlum dolabın arkasında mısın yoksa?
Dolabın üstüne atmışım lan silah, manyak herif.
Nasıl lan? Yo.
Oradaki dolap değil lan.
Oğlum sen kesin başka yerlerdesin ha.
500 tane dolap var.
Aa. Aa.
<laughs> Abi tipe bak Allah aşkına. 2 santimlik kolunda koca pompalı tutuyor ya.
Neredesin oğlum? <laughs>
Onu ne? Ananı avradını.
Gözümden kaçmadı mı lan? Aa? Neredesin? Neredesin?
Abi ne yaptığımı bilmiyorum ki şu an ya.
Hadi hadi. <laughs> Ay abi bir hakkın kaldı biliyor musun?
Ne yaptığımı bilmiyorum abi şu an.
Bir öldürdüm mü GG'sin de öldüremiyorum abi şu anda seni.
Pusuyorum lan buraya. PKK pususu.
<laughs>
<laughs> Hain PKK roleplay yapıyorum şu an RP'si.
Abi. Neredesin oğlum? Bütün şeyleri açayım bakalım şöyle. Çanak, kaşık ne varsa fırlatacağım artık şuralara. Neredesin oğlum sen? Seni hiç ben görmedim. <laughs> Abi MLG'nin dibi.
Okay. What the fuck? Harbi görmemişsin ya. Harbi görmemişsin.
<laughs> Perde arkası çat, perde arkası kaşık.
Ben çıkıyorum vallahi abi.
Evet arkadaşlar, ben de böcek olup dönüyorum. Artık böcek Niyazi'yim. Ah! Bir dakika.
Abi.
Abi o değil de böcekken falan biraz zor biliyor musun? Ciddiyim, çok zor ha.
Böcekken çok zor aga ya.
Aşırı zor.
Beynin dönüyor oğlum duvarlardan.
<laughs> O değil de beni yakalayamayacak. Bakayım. Aha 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 aha. Hayır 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 hayır. Hayır.
Hop kafana atıyorum nasıl ya? What the fuck?
<laughs> Hayır hayır hayır.
Kafana kafana atıyorum.
Beni burada babayı bulursun beni.
Ezilmiyorsun abi.
Bakayım, yem bakıyorum şu anda etrafta, hiç yem göremiyorum. Bu arada arkadaşlar yemler falan filan random yani spamlanıyor. Neredesin? Görüyor musun? <laughs>
Ya, beyin felci geçirdim.
Abi yanından geçtim daha demin. Yanından geçtim, yanından.
Beyin felci geçirdim. Göremiyorum hiçbir şey.
Yanından geçtin. Bir dakika. Oğlum ne oluyor lan?
O kafana.
Burası neresi oğlum? Beynim döndü biliyor musun şu anda? Ciddiyim, <laughs> beynim döndü şu anda abi. Bir dakika. Çaktırmadan abi benim bir an önce yemek falan filan yemem lazım buralardan. Gözünü seveyim oğlum, nerede bu yemekler?
Ay, bir saniye görüyorum abi. Seni bir saniye görüyorum, bir saniye sonra yoksun ya.
Bir saniye sonra yokum da oğlum hiç yemek memek yok. Nereye koydun oğlum bunları?
Bu arada bereli olabilir misin sen ya?
Aa bir tane, aa vallahi sinek olacağım.
Öyle gerçek yapma.
Bittin oğlum sen. Bir dakika. Aa sinek oldum. <laughs> Beni babayı bulacaksın. Ay babayı yakalayacağım beni. Havada uçuyorum bir dakika.
Kafana yumruğu koyacağım şimdi bak seni.
<laughs> Abi!
Of ağzına sıçtım.
Yemeği gördüm vallahi, yemeği gördüm.
Of.
Abi süper süper süper.
Bana gözünü kırdım ya.
<laughs> Oğlum bittin sen.
İşte böyle yok edilir abi.
Bittin sen. Seni var ya. Bekle bakayım. Şöyle bir. O değil de sinekken çok iyiydi ya.
Ve abi sinek bayağı iyi. Aha.
Ne? <laughs> Hayır.
Lan buraya.
<laughs> Uza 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 uza.
Vur lan. Abi vuramadım sana ya. Ciddi olamazsın ya.
Uzayacaksın. Bakıyorum bakalım çekmeceler. O çekmecelerde sprey miprey var ha. Aa, çekmecenin tekine girdim yanlışlıkla. Spreyleyeceğim de bir dakika. Çık buradan hemen, çık çık çık. Abi çatallıya girdim bu sefer. Abi what the fuck? Lan. Lan.
Neredesin lan sen?
<laughs> Abi yakalama yakalama yakalama. Daha demin kaşıklı çekmecenin içindeydim. Bir dakika.
Aha.
Nerede? Abi buldum. Vallahi kırıntı buldum. Yiyorum yiyorum yiyorum. Bu arada arkadaşlar sağ üstte görüyorsunuz. Birazdan götüm.
<laughs>
<laughs> Abi what the fuck.
Yok oldun abi. Bir baktım içeride. Aha ne yapıyorsun lan burada?
Abi git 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 git. Sprey sprey sprey. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Tamam. Abi bir dakika. Abi bu ne böyle?
Dolabın arkasından çıksana be.
Tam çıkıyorum.
Adam sen dolabın arkasından çık.
Hayır çıkmam çıkmam.
Çık lan.
Yo. <laughs>
Ağzına sokayım sana.
Abi o değil de şu anda benim istediğim yere gitmek istiyorum. Oraya bir dakika, nerede? Hadi burası mıydı yoksa? Abi benim şeyi nerede ya? Daha demin yem buldum ya. <laughs> Hayır.
<laughs>
Hayır. Abi ciddi misin? Bir dakika bir dakika bir dakika. Hep bir... Hayır. Hep bir böyle böcek.
Abi kafanı gözünü dağıtıyordum ya. Nasıl kaçtın ya?
Böcek olsak nasıl olur diye düşünüyordum. Böyle oluyormuş demek ki. Bir dakika. Ha, şu anda ben yem yiyorum biliyor musun?
Aa, nerede lan?
Götüm büyüyecek şimdi. <laughs>
Ne oluyor? Aç şunu aç.
Bak götüm büyüdü biraz. Ben gidiyorum. Götüm büyüdü benim biraz. Bir dakika. Şimdi diğer yemlerin yanına gitmemiz lazım. Yumurtlamam lazım. Yumurtlamam lazım. Neredesin? Neredeyim acaba?
Abi elime geçen her şeyi kafana atıyorum şu an ya. Hiçbir şey yok ama.
Neredeyim sence ben şu anda?
Az önce seni gördüm de.
<laughs> Neredeyim sence? Hı? <laughs> Gördün mü beni? Abi what the fuck? Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. <laughs> Bıçak fırlatıyor oğlum, nasıl manyaksın sen ya? Böceğe bıçak fırlatılır mı oğlum? Deli misin sen? Aha aşağı düştüm.
O
Aşağı düştüm. Böcek yalnız bir tane kırıntı gördüm. Vallahi kırıntı gördüm.
Bak ezdim seni. Ezdim seni, niye bir şey olmadı?
Oğlum kaslıyım ben.
Pırtık pırtık diye ses geldi.
Kaslıyım kaslıyım ben kaslıyım. Osurmuşumdur herhalde. Heh tamam, sonunda buraya geldim. Hayır sakın fırlatma. Fırlatma, yemek yiyorum, yemek yiyorum, yemek yiyorum.
Aga bunu nasıl açacağım?
Oo. Hı?
Bunu nasıl açacağım aga?
Ne atacaksın aga?
Abi ağzına sıçtım şu an senin ya.
Beni gördün mü ki sen?
Ah.
Hayır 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 hayır. <laughs> Öksürüğe sarhoş oldum.
Oğlum.
Sarhoş oldum.
Ağzına sıçtım sen. Gel buraya.
Sarhoş oldum. Sarhoş oldum. Hayır yapma yapma oğlum, delirdim mi? <laughs> Sarhoş oldum bir saniyeliğine. Abi. Aha, kaloriferde de var bir tane. Oh yeah. Kaloriferde de var bir tane. Abi yapma. <laughs> Hayır hayır vallahi yapma oğlum ya.
Öl lan! Öl lan!
Öldürme. <laughs>
Öl lan!
Hayır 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 hayır. Abi nasıl kurtuldum?
Öl lan!
Nasıl kurtuldum?
Abi ya şaka olmalı ya. Abi böyle bir şey olamaz ya.
Abi nasıl kurtuldum? Aa, kıçımı patlatmışsın oğlum sen benim. Kıçım ezilmiş benim.
<laughs>
<laughs> Kıçımı ezmişim benim. Kıçım eski haline döndü.
Abi kafanı gözünü kırdım ya manyak.
Abi.
Bu oyun saçma sapan abi, böyle bir şey olamaz ya.
Abi çok aptal bir oyun ama çok da zevkli bir oyun, biliyor musun?
Abi gerizekalı olan her şey zevkli zaten aynı zamanda.
Bir dakika. <laughs>
<laughs>
Abi. Nerede oğlum, kırıntı mırıntı yok buralarda.
Aga
Aa, yanından geçtim daha demin. Abi hapishanedeyim ben şu anda.
gördüm de niyetini gördüm şuraya.
Hapishaneye giriyorum. Hapishaneye giriyorum. Böcek suçlarından dolayı beni kapat kapat. Öldürme bak. Şeye bak. Benim girmemi istediğim yer vardı ya, benim girmemi istediğim yer. Orayı kapat, kapıyı kapat. Atma onu, kapıyı kapat. Atma onu. Aa!
Ege. <laughs>
<laughs> Böcek hapishanesi. Böcek suçlarından dolayı. <laughs> Abi. O değil de. Bayağı iyi ya.
Şaka. Ah ağzına sıçtım.
Geberdim ben sonra.
<laughs>
<laughs> Kan işareti çıkıyor bir de. Bu sefer bittin oğlum. Şimdi. Kırıntı bulmam lazım benim. Bak kafa sallıyorum sana. Kafamı görüyor musun, kafamı?
Kafanı görüyorum da birazdan kafanı ezeceğim.
O değil. A, kırıntı gördüm bir tane. Bir tane kırıntı gördüm. Beni orada ezemezsin oğlum. Radyoyu değiştir. Bayağı iyi. Adam base'de vuruyor ya. Radyo değiştir, radyoyu.
Öldü mü lan?
Radyoyu değiştir. Geberdim oğlum, bokum çıktı.
Abi <laughs> gördüm.
Görmedin mi? Fos diye ses çıktı. Hayır, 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 öyle şeyler yapma. Hayır, öyle şeyler yapma. Tamam. İşte bu dostum. İşte bu.
Abi nereden geçiyorsun ya? Yandan mı geçiyorsun?
Aynen. Şimdi.
Var ya ne çakalsın.
O değil de beynim var ya, allak bullak oldu şu anda. Hani öyle böyle değil.
Aga senin önceki hayatında böceklik yaptın kesin ha, sana söyleyeyim.
Bakayım. Bana da öyle geliyor oğlum, bu ne lan? <laughs> Oğlum o değil de beynim cidden yandı oğlum. Nerelerdeyim ben şu anda?
Olarak oynarken harbiden beyin iflas ediyor ya.
Vallahi billahi ya.
Aha ağzına sıçtım. Gel buraya, neredesin?
Gördün mü sen beni? Gördün mü sen beni? Hayır.
Abi ama böyle bir şey olmaz ya.
Hayır. Hayır. Yemi bitiriyorum.
Abi!
Abi!
Duruyorum. Ha ağzına sıçtım.
Abi ne yaptın?
<laughs>
<laughs> Abi ne yaptın sen?
Abi, sen tabağın üstüne atladın oğlum. Tabak kafana devrildi.
Bekle bak, vurma vurma bak. Yerdeyim bak, vurma bak bak, kafa sallayacağım sana.
<laughs>
Nasıl? Nasıl duruyorum şu anda? <laughs> <laughs> Abi nasıl bir tip, donunda delik var yalnız.
Dur,
Abi ciddi misin ya?
Ay üstüne bastın. Üstüne bastın ama abi. Bokun çıktı.
Abi. O değil de donunda delik var biliyor musun? Hava alıyor donun.
Değil mi?
Aynen.
Abi sansürlü orayı ya. Ban <laughs> yemeyek.
<laughs> Abi gidiyorum ben buralardan. Böcek Niyazi elveda diyor dünyalara. Bir dakika, şimdi şu aradan geçmemiz lazım abi. Sakin sakin vurma. Vurma etme. Hepimiz burada kardeşiz yani. Neden vuruyorsun ki? Ben sana karışmıyorum.
Kardeş. Böceğin tekisi senin de kardeşim olur mu benim ya?
<laughs> Evindeki şeyleri yiyorum yani. Senin yemediğin şeyleri yiyorum. Neden bana saldırıyorsun ki yani? Aa, sinek oldum istemsizce. Uçuyorum oğlum. Ah! <laughs>
Neresinden beynim yandı.
Sinek oldum sinek. Abi. Yapma etme, vurma vurma vurma. Yem yiyorum bir yandan da. Yemi bitirmem lazım. Hadi popom büyümeli. Bir dakika. Hadi bir ısırık alıp kaçıyorum abi. Bir ısırık alıp kaçıyorum.
Abi atmıyor benim karakter bozuk.
Senin karakter mal oğlum. Sen de tipe baksana. <laughs> Tipe bak abi. Hadi. Kolum kadar şeyim var. Surat. Abi ciddi misin ama ya?
<laughs>
Abi ciddi misin ya? Oğlum o kadar sinek oldum 40 yılın başı.
Yok ettim abi.
3 tane hakkım kaldı zaten. Bir dakika. Abi MLG yapmam lazım benim. Bir MLG yapmam lazım. Abi bir dakika, bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. Vallahi vurma. Suyun içine gireceğim. Tamam, suyu aç bakalım ne oluyor. Suyu aç bakalım ne açılıyor mu su ki?
Açılıyor.
Onu bir deneyik.
Aa.
Abi boğularak öldüm.
Aa nasıl lan? Boğuldum.
What? <laughs>
<laughs> Boğuldum.
Abi kendimi öldürdüm bildiğin ya. Ben ne bileyim böyle bir garip suyun içinde yüzerim falan filan diye düşünmüştüm. Seni bir şey yapayım dedim.
Sen oğlum ne yüzüyorsun lan?
Abi. Harbiden ha, balığız sanki ha.
Manyak herif ya.
<laughs> Vallahi billahi ya. Bir dakika.
Havaysa Tommy Reis bile yüzemiyor. Bu mu yüzecek?
Harbiden öyle yalnız ha, bir dakika.
Sen ne yapıyorsun bakayım orada? Arkamı döndüm adam mekanı yedi ya. Manyak herif.
Bekle bakayım, yem arıyorum şu anda. Oha kalorifer. İşte bu dostum, kalorifer time. O değil de kaloriferde yürümek çok zor lan şaka maka. Kaloriferde yürümek çok zor ha. <laughs> Ye abi. Oğlum o kadar boşuna mı yiyorum ben?
Ağzına sıçtım. Ne oldu lan sana?
Yarım saattir boşuna mı yemek yedim ya? Oğlum nasıl bir şerefsizsin? Bakayım.
Abi o değil de sen bayağı iyi oynuyorsun bu oyunu ha, helal.
Oğlum bu oyun artık benden sorulur.
Ahmet Türkiye Cockroach Simulator Pro'su ya.
<laughs>
E-sportlar açılacak böyle.
Harbiden abi bir dakika. Burası temiz galiba. Sen benim nerede olduğumu biliyor musun?
Göremiyorum hiç ben seni ya. Ben körüm galiba.
Aynen öyle. Ben şu anda senin yanındayım aslında. Bakayım bir sinek burada var mı? Aha aşağı düştüm.
Amına
Aha hayır. Hayır.
Bura.
Hayır. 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 Şu an nereye gittim ben de bilmiyorum. Şu an nereye gittim ben de bilmiyorum ama şu anda iyi yerlere gidiyorum herhalde. Tepelere çıkmaya çalışıyorum.
Kafana 50 bin tane şey attım aga ya. Kafana bütün her şeyi attım senin.
Oğlum. Vallahi billahi ve yem bulamıyorum abi. Yem nerede söylersene bana ya. Yemler nerede?
Hı?
Bak burada. Aga.
Var mı yem? Hani?
Yok.
Hani? Ah! Abi hiç yem yok oğlum buralarda. Nerede yemler? Yerlerde... Abi ciddi misin ya?
<laughs> Yok ettim aga.
Oğlum yem yok, yem yok. Ay yem gördüm bir tane, yem gördüm bir tane.
Abi
Gözümün önündeymiş. Bir dakika. Şimdi bir ilk buradan bir yem... Abi son hakkım. Hacı şu radyoyu bir değiştirsene ya. Radyoyu değiştir, radyoyu. Radyoya bas bir kere. Hacı.
radyoya mı basayım?
Aynen. Radyoya bas bir kere. Şarkıyı değiştir ya.
Senin üstüne bassam olur mu aga?
Ay <laughs> abi.
Aga senin üstüne bassam nasıl olur?
<laughs> Bokum çıktı, yere yapıştım.
Abi yok oldum ya.
Abi o zaman arkadaşlar yavaştan böcek oyununun böcek saklambacının yavaştan sonuna gelmeye, daha fazla arkadaşlar böcek oyununun devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi arkadaşlar, bunun online'ları falan var, böyle 5-10 kişi falan filan girebiliriz arkadaşlar böyle ya da 5-10 kişi falan arkadaşlar böyle sizlerle beraber böcek simülasyonu oynayabiliriz.
Aynen.
Ve senin diyeceğin bir şey var mı aga?
Aga oyun çok güzel. Seven arkadaşlar oynayabilir.
<laughs>
O kadar diyeyim yani. Ezilmek istiyorsanız böcek olarak oynayın abi.
Beyin yok ediyor, yemin ediyorum beyin yok ediyor aga. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsiniz. Eğer daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hepinize kendinize bakın, hoşçakalın.